Çifteler ilçemizin Doğanay köyündeyiz. Burası Eskişehir'imize buğday, arpa, pancar üreten bir bölge. Köylülere, yani neredeyse hepsine ceza gelmiş durumda. Tarım İl Müdürlüğü her birine meraya ekim yaptılar diye çok ağır para cezaları kesmiş durumda. Tabii bir yandan ülkede tahıl sıkıntısı yaşanıyor. Buğday ithal ediliyor, arpa ithal ediliyor. Hatta ithal edecek buğday bulunamıyor. Bir yandan ekmek fiyatları bu sıkıntı nedeniyle fiyatlar beş liralara çıkıyor. Bir yanda da üreten çiftçiye niye ürettin diye ağır her birine işte seksen bin, yüz bin, yüz yetmiş bin lira ceza kesilmiş durumda. Ve hepsi de haksız cezalar. Kendilerinden dinledim. Şimdi kendileri de anlatacaklar.
Doğanay köyünden ben imza verdim, ekmeyeceğim diye ekmediğim halde benim adıma değil, baldızımın adına ceza gelmiş otuz sekiz bin lira.
Ekilmedi yani.
Ekilmedi. Boş, boş, şu anda boş.
Ona rağmen otuz sekiz bin lira ceza geldi.
Tabii şu anda boş. Gidip bakabilirler.
Tarlalar boşta.
Onun nedeni de
Tarla boş duruyor.
Boş.
hissesi var diye. Hissesi var diye borç tarlaya ceza.
Baldızınızın da çiçekle bir alakası yok.
Seninkinde de öyle.
Yok,
Alakası yok.
O doksandan beri ekilmiyor.
çiftçilikle
doksandan beri ekilmiyor. Mehmet Kartal. Babam sürüp ekiydi. Benim üzerime doksandan beri ekilmiyor. Benim ceza gelmiş.
Hüseyin Ali Leylek Doğanay köyünden iki senedir ekmediğim halde seksen üç bin beş yüz lira ceza geldi.
Ben Yeni Doğan Mahallesi'nden Ali Kenan.
Alikan de Alikan.
Evet, Ali Şenaksoy. Ben seksen yaşındayım. En az seksen doksan senedir babamın kullandığı bir yer. Evet. Kadastro'a geldiğinde bunları tutmuş mera olarak gösteriyor. Ama bugün de geldi kırk beş milyon ceza, hiçbir şeyde. Ekili de değil tarla, ekmedim de. Evet, daha önceleri birkaç sene ektik. Ama işler geldikten sonra ekmedim.
Ona rağmen ceza.
Ekmediğim halde kırk beş milyon ceza. Ben zaten kullanmıyorum artık. Baş, çalışamıyorum zaten.
Doğanay Mahallesi Muhtarı Bayram Öztürk. Benim listemde yüz beş kişi var Doğanay Mahallesi, Alikan Mahallesi'nden. Bunlara hepimize ceza gelmiştir.
İsmim Recep Uçak, Doğanay köyündenim. Bu bahis konu edilen arazi babamdan bana bir miras olarak kaldı. Hala da rahmetlik babamın üzerine tapusu. Bana da yüz dokuz milyar lira Şey ceza yazmışlar. Bu yapılan şey adaletsiz. Yapılan uygulamalar haksız. Biz çiftçi olarak bizi cezalandırıyorsunuz. Bizim bu parayı ödeyecek durumumuz biz değil. Mümkün değil. Ödeyemeyiz. Bu ancak bir komisyon, bu e, ziraat mühendisiyle veya yetkililer kimse bir komisyon tarafından bu araziler gezilsin, ona göre de şey değerlendirilsin. Yani bu, bu şekilde olmaz. Böyle şeyi kabul etmiyoruz. Yani masada oturmakla bu cezalar yazılmaz. Gelsin bir komisyon. Bu arazi yeni mi bozulmuş?
Öyle ya canım.
Kaç senedir ekiliyormuş? Ehli hukuk tespit etsinler bölgede.
Yok canım, kaç senedir neredeymişim iş?
Yani yapılacak şey bu. Bir komisyon tarafından bu hükmü değerlendirilsin.
Şimdi
Çifteler Doğanay Mahallesi'nden Abdullah Öztürk. Televizyonda daha önce Sayın Cumhurbaşkanımız bir dekar boş yer kalmayacak, çiftçilerimiz ekecek ve çiftçilerimiz gelir elde edecek denmişti. Ama şu anda bütün köyümün çiftçilerine e, çok büyük meblağlarda cezalar geldi.
Ne işi bak. Şuna bak.
Bu da neden? E, daha önce atalarımızdan kalan, e, ben altmış yaşındayım, yüz yirmi yıl önceden tarla olarak e, benim, babamın ve dedemin kullandığı yerler e, maliye hazinesi veya e, mera vasfı diye buralara ceza kestiler.
Değil mi? Yok yanımda demek.
Buraya bir komisyon istiyoruz. Bu komisyon gelsin, bu tarlaların e, kaç yılında bu tarafa ekildiği, böyle üç beş yıllık mera bozma falan değil. Biz mera bozulduğu zaman e, kanunları da biliyoruz. Daha önceden bu, ben bu köyde muhtarlık da yaptım. E, meraların her tarafını biliyorum. Parsel parsel biliyorum. Ama e, komşularımız e, elli dekar tarlasının yanında bilmeyerekten üç dekar, altı yüz metre, iki dekar, beş dekar mera, meraya intikal ettiklerinde bu cezalar verilmemesi lazım. Bu cezaların iptalini istiyoruz.
değil mi? Tabii vatandaşın yıllardır ektiğiniz alanlar bunlar.
Tamam işte aynı, hepsi aynı sıkıntı yani. He he aynı. E, tabii yıllardır ekildi.
Tabii yıllardır ekiliyor.
Babadan, dededen.
Babadan dede neyse, benim aklım ereli, ben altmış beş yaşındayım. Bu tarlalar o zamandan sürülme, ekilme yani. Bu önden yarından değil yani.
Evet.
Önde yazıyor.
Ortaköy Mahallesi Muhtarı Ramazan Taşer ben. Dediği gibi komşularımızın bu haksız cezaların ertelenmesi ya da affedilmesi gerekiyor. Böyle bir ceza olamaz. Zaten millet perişan durumda. Çiftçi üretemiyor. Zor durumda. Mazot kaç para olmuş? Yani bu cezayı yazarlarken bunlar herhalde hiç düşünmemişler. Ekmek kaç para olmuş bunu bilen yok zannımca.
Kimi hiç ekmemiş, yıllardır ekmemiş, cezayı yemiş.
Kimi burada ben ekmiyorum demesine rağmen yemiş. Kiminin tarlası yanı tarla, sağ tarla, solu tarla, ortasına burayı mera demişler, ceza kesmişler. Anlaşılıyor ki burada adaletsiz bir uygulama yapılmış. Eskişehir Valiliğine, Tarım İl Müdürlüğü'ne, Tarım Bakanlığı'na çağrımız. Doğanay'dan, ama sadece Doğanay değil.
Yeni Doğan'da var.
Ortaköy, Alikan, civardaki köylerin hepsinde aynı sıkıntı var.
Ali Kankan.
Hepsinde köylere ağır cezalar gönderilmiş. Bu, bu köylü, bu çiftçi bu cezayı ödeyemez. Ayrıca da bu cezalardan, bu adaletsiz cezalardan vazgeçilmelidir. Çiftçi üretti diye çiftçiyi cezalandırmaktan başka bir şey değildir. Şu ortamda mazot yüzde üç yüz artmış, gübre yüzde üç yüz dört yüz artmışken çiftçi hala üretiyorsa ürettin diye teşekkür edip alnından öpmek gerekir bu çiftçiyi. Ama Tarım Müdürlüğü yüz yetmiş bin lira, seksen bin lira, on bin lira, elli bin lira, altmış bin lira hepsine ceza göndermiş. Derhal bu cezaların silinmesi lazım. Eğer burada gerçek anlamda mera varsa onun da İl Tarım Müdürlüğü, valilik gelsin o merayı etrafını kapatsın ki çiftçi ekmesin.
Aynen öyle.
Evet. Merayın etrafını kapatmayıp ondan sonra da oturduğu yerden ceza yazmak olmaz. Vatandaşa, çiftçiye büyük haksızlıktır, hukuksuzluktur. Bütün, bakın bütün köylerin hepsinde ceza var. En, en ufağı on bin lira, yüz yetmiş bin liraya kadar çıkıyor her biri. Hepsi adaletsiz cezalar. Bu cezaların derhal geri alınması lazım. İşte söylüyorlar, hem ekin diyorlar, bulduğunuz her yere ekin diyorlar, hem de eken vatandaşa ceza kesiyorlar. Bu kabul edilemez. Bunun adı insafsızlıktır. Bunun adı çiftçiye yapılan zulümdür. Başka bir şey değildir. Bu adaletsizlikten bir an önce geri dönülmelidir.